Teğet çizgi konusuyla devam ediyoruz. Önceki eğitim videolarımızda çizgi çizmeyi ve de teğetlikle ilgili bilgileri vermiştik. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. Şöyle planımı önüme aldım. Geldim şöyle iki tane daire çiziyorum. Ve bunun arasında teğet bir çizgi oluşturacağım. Nasıl yapıyorduk? Şurasını normal aldım ve burayı şöyle teğetliği gördüğüm noktada tıkladım. Ve artık burası teğet olmuş oldu. Geldim seçe dönüştüm tekrar. Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi buradaki teğetliği tanıyor. Ve şöyle büyütüp küçülttüğüm zaman bununla birlikte dairem de değişiyor. Ama bakın dikkat edin, sadece bunda teğetliği yakalıyor. Şunda bir teğetlik yakalayamadım. Gelip bunu siliyorum. Eğer ki ikisini birden teğetlik oluşturmak istersem tam şöyle ayarlamam gerekiyor. Bakın şu an burada teğet, yani şu açıyla devam edersem eğer, ama bu sefer de bunu teğet yapamayacağım örneğin. Geldim Escape ile çıktım. Bununla uğraşmak yerine gelip line'ın altında tangent line dediğimiz teğet çizgi komutumuz var. Geldim buna tıkladım. Ve bakın neresine tıklarsam tıklayayım artık bunu teğet olarak alacak. Geldim şu noktası ve bu noktası dedim. İkisi de şu an tamamıyla teğet oldular. Şöyle seç komutuna dönelim geriye. Büyütüyorum, küçültüyorum. Ve ikisi birden teğet hale geçmiş oldu. Geldim yine tangent line dedim. Şuradan şuraya da bir teğetlik yakalayabilirim. Şöyle pardon düzeltelim. Gördüğünüz gibi şuradan buraya da bir teğetlik yakalayabildim. Şöyle de bir teğetlik yakalayabilirim. Dikkat edin, iki noktada da paralellik işareti var. Yani ne demektir bu? Her iki noktaya da teğet olarak değiyor. Geldim bunu da bıraktım. Bu şekilde kolayca teğet çizgiler oluşturabiliyorsunuz. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Hazır çizgilerden bahsediyorken burada bir de Konstrüksiyon çizgisi bölümümüz var. Geldim. Şöyle oluşturayım. Normal çizgiden farkını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi tek farkı e, kesikli halde olması. Bu da yardımcı çizgi olduğunu belirtiyor. Yine bütün şekillerimiz için, örneğin bu bir daire olsun. Şu menüyü üzerine tıkladığınızda görebiliyorsunuz. Eğer ki göremezseniz şuradaki özellikler bölümünde yapı olarak gösterecektir. Şu yapıyı yanlış değil doğru yaparsanız gördüğünüz gibi kesikli hale geliyor. Peki ne işe yarıyor? Geldim üç boyutlu moda geçtim. Ve gördüğünüz gibi bu yardımcı çizgi olduğu için ve kesikli çizgilerden oluştuğu için bir yüzey belirtmiyor. Ama bu standart benim çizimim olduğu için gördüğünüz gibi bir yüzey belirtiyor ve ben bunu katılayabiliyorum.